Atıksız Tarifler Mutfağı'na hoş geldiniz. Kararmış meyveler, kurumuş ekmekler, şekli bozuk sebzeler, artık yemekler. Bunların hiçbirisini atıp ziyan etmiyoruz. Bunlarla birbirinden farklı, birbirinden lezzetli yemeklerle Atıksız Tarifler Mutfağı'nda buluşuyoruz. Atıksız Tarifler Mutfağı'ndan herkese merhaba. Bugün sizler için çok güzel bir kuru fasulye keki yapacağız. Kuru fasulye kekinin yapımına öncelikle soğanlarımızı doğramakta başlıyoruz. Soğanlarımızı her daim yapmış olduğum gibi kuş gözü ya da yemeklik olarak tabir ettiğimiz şekilde bir güzel doğruyorum. Evet. Diğer soğan, diğer parçayı da aldım. Aynı şekilde onu da yarım ay, önce yarım ay şekli üzerine çentikler yapıp ardından küçük küçük doğrama işlemini tavla zarından birazcık küçük bir şekilde doğradım. Evet, iyice temizledim bıçağımı. Ardından biberlerim var burada. Kırmızı biberim, yeşil biberim ama öncelikle yeşil biberle başlıyorum. Birazcık irice, bunları da irice böyle küp şeklinde doğradım. Biberlerimi de aynı şekilde kırmızı biberi, yeşil biberi. Evet, biberlerimden sonra sıra geldi taze soğanlara. Taze soğanlarımı şöyle biberlerimi birazcık öne iteyim rahatlıkla doğramam için. Evet, bir güzel ince ince ne yapıyorum? Şöyle yuvarlak halka halka taze soğanlarımı doğradım. Burada benim otlarım var. Elimle beraber biberiyi bir güzel elimle kopardım. Arkasından dalından taze kekikleri. Burada maydanozum var. Burada dereotum var. Karışık bir sürü otlar kullanıyorum. Arzu ettiğiniz tüm otları kullanabilirsiniz. Ve bütün otları şöyle gelişi güzel iyice ne yaptım? Kıydım. Evet. Sarımsağımı da aldım. Sarımsağımı da bıçağımın tersiyle iyice ezdikten sonra doğradım. Şimdi birazcık kavurma işlemine geçeceğim. Evet, fırına girecek ama birazcık tamamen çiğden değil de birazcık kavurmak istiyorum. Öncelikle tavama sıvı yağımı ilave ettim. Arkasından tereyağını lezzeti arttırmak adına tereyağını kattım. Bir yemek kaşığı kadar tereyağı yeterli olacaktı. 1-2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağla beraber iyice şöyle yağımı ısıttım. Arkasından soğanlarımı katarak kavurma işlemine başlıyorum. Evet. İyice kavuralım.
Soğanlarımı kavurdum. Yine bir miktar şeker. Her zaman yaptığım gibi. Soğanı gördüğün zaman artık bu videolardan sonra soğanı gördüğün zaman beni gördüğünüzde hemen şeker katmak isteyeceksiniz <laughs> diye düşünüyorum değerli izleyenlerimiz. Arkasından biberlerim var benim. Biberlerimi katıyorum. Kırmızı biberimi, yeşil biberimi, küp küp doğramış olduğum biberleri soğanın içerisine katıp bir güzel kavurmaya devam ediyorum. Dediğim gibi az evvel çok da kavurmayacağım çünkü fırına gireceği için sarımsaklarımı, bir diş sarımsağım var, onu ilave ettim. Evet ve sıra geldi otlarım. Öncelikle ince doğramış olduğum taze soğanı, arkasından biberiye, kekik, maydanoz, dereotundan oluşan taze ot buketimi doğrayıp içerisine kattım. Ve bakın kekimin, kuru fasulyeli kekimin böyle bir kavurma işlemini birazcık ne yapmış oldum? Tamamlamış oldum. Tabii ki lezzetlendirmem gerekiyor tuz ve karabiberle. Tuz ve karabiberini kattım. Evet, bol miktarda karabiber. Arkasından bir derin bir kaba haşlanmış kuru fasulyemi veya kuru fasulye yaptıysanız eğer kalmış olan fasulyeleri koyabilirsiniz. Ve sotelemiş olduğum biber, soğanlı, taze soğanlı otlu karışımı haşlanmış fasulyenin üzerine katıyorum ve bir güzel spatula yardımıyla iyice karıştırıyorum. Evet, gayet güzel karıştırdım. Bütün malzemeler fasulyeyle beraber birbiriyle özdeşleşmesi gerekiyor. Burada bir miktar limon kabuğu rendesi kullanıyorum. Biraz değişik tat vermesi için limon kabuğu rendesi kullanıyorum. Kattıktan sonra karıştırmaya devam ediyorum. Ve sırasıyla birazcık tuz ilave ettim. Az evvel tuz kattım ama kuru fasulyede olduğu için tekrar tuz katma gereksinimi duyuyorum. Ardından bir miktar yine 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum fasulyeli karışıma. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi sıra sıra öncelikle yumurtamı kırıyorum. Birinci yumurtamı kırdım. Ardından diğer yumurtayı da kırıp şöyle iyice karıştıracağım. İki yumurta iyice karışması gerekiyor. Daha sonra içerisine öncelikle beyaz unumu koyup karıştırmaya devam edeceğim. Beyaz undan sonra birazcık da mısır unu kullanıyorum. Yarım ölçek, yarım ölçek ikisini aynı şekilde ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde ben harcımı, kuru fasulye kekimin harcını yapmış oldum.
Bir miktar daha mısır unu katıp artık kekim yavaş yavaş kıvamı istediğim şekilde geldi. Şimdi tabii ki buradaki kullanmış olduğunuz kap tamamen size bağlı. Ben böyle bir uzun işte ekmek kalıbı da olarak da geçiyor. Birazcık yağladım. Üzerine un ve beyaz un ve mısır unu ilave edip fırın kabıma kuru fasulyeli kekimin harcını boca ediyorum. Böyle spatula yardımıyla tamamen hiç şeyde kalmasın ve şimdi kalıba tamamen iyice yerleştiriyorum. Şöyle hiçbir boşluk kalmayacak şekilde spatula yardımıyla da her yeri aynı olacak şekilde bakın iyice ezdim. Fırınım 180 derece. Bu şekilde fırınımda yaklaşık bir 25-30 dakika arası pişiriyorum. Arkasından çıkardım. Bakın yağlı olduğu için hemen zaten kendini saldı. Ne yapıyorum? Şimdi içerisinden çıkarıyorum. Birazcık sıcak tabii ki. Evet. Ayrılmış da olsa da hiç önemli değil. Sevgili izleyenlerimiz, şöyle bir tırtıklı bıçak yardımıyla ne yapıyorum ben? Fasulye kekimi kesiyorum ve servis tabağımı hazır hale getirdim. Büyük parça kısmını en başa alıyorum. Arkasından da dilimler halinde kuru fasulye kekimi gördüğünüz gibi gayet güzel, muntazam bir şekilde yerleştirip artık yavaş yavaş servise geçeceğim. Üzerine de mikrofilizler, soya filizleriyle beraber servisini yani üzerine koyup birazcık da yeşillik katacağım. Yine mikrofilizler kullanıyorum. Hep benim her daim yanımda olan mikrofilizleri koyup benim kuru fasulye kekim hazır hale geldi. Değişik bir tarif. Atıksız Tarifler Mutfağı'nda sizlerle bugün harika bir kuru fasulye kek hazırlamış olduk. Afiyet olsun.